Çok, çok önemli bir konu buldum. Çok şaşırdım. Balıklar tartışıyor. Nasıl tartışıyor? Yemek konusunda. Yemekler o kadar çok ki acıtmışlar. O zaman bakın nasıl tartışıyorlar ve ağızlarını böyle açıyorlar. Çok merak ettim ve bakalım. Tızıntılarını şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bak tızıntıları var şurada. Bir balık. Öbür balık nerede? Heh, orada. Arkadaşlar.
انت لسه حاطاهم الأكل بتاعهم؟
Evet.
Semanur sen de yemek koydun mu balıklar için?
Babam sos, ben sosum.
Bakın arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz.
كان عندك سبعة ماتوا؟
Evet.
Babam soy.
مم.
Ama evet, evet üç tane.
Yedi tane var. Sonra üç kaldı.
Babam su. Babam şunu astı.
شغلهم بقى الموتور بتاعهم عشان يعرفوا يتنفسوا.
Şunu
إحنا خلاص قفلنا الموتور شوية، دلوقتي بقى شغلهم الموتور.
Arkadaşlar.
آه Bak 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 bak.
Siyah. Ama hepsi sığmıyor.
Yemek yiyorlar bak. Bak Zeynep Zeynep gördün mü?
Evet bak. Motoru açtığımızda kavga ediyorlar arkadaşlar. Çok merak ettim.
Kavga değil, acıktılar.
Evet acıkmışlar. Bakın baloncuklar yapıyorlar.
Hmm.
Bakın arkadaşlar. Tartışıyorlar ve yemek yiyorlar. Çok garip. Ben çok merak ettim bu konuyu. Ve size de sormak istedim. Bakın bunun bir yarası var turuncunun değil mi?
ليه؟
Şurada bir yarası var kafasında. Onun için rahat edemiyor galiba. Arkadaşlar bakın şurada bir yarası var.
اه إيه اللي عورها في دماغها؟ <laughs>
Şundan.
Bunu
Bakın şunun kuyruğu aynı siyah gibi değil mi arkadaşlar? Tahmin edin bunu. Şundan, bundan, bundan, bundan,
إحنا مش شايفين.
Arkadaşlar,
şundan, şundan.
طيب أنا مش شايفه.
arkadaşlar, şunun
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
bir sürü beyaz onun saya suyu.
الصغيرة البيضة دي اصغرهم بس تخينة. <laughs>
Arkadaşlar,
Bunun adı Satız arkadaşlar, beyazı. Pamuk bunun adı. Ha?
konuşma.
Pamuk.
Ve bunun adı tavşan. Tavşan it. Bunun adı da
Tavşanist öldü. Bir tane öldü. Adı ne? Tavşanist mi?
tar bu tavşan it.
Ve bu da buz tele.
Bu. Bu.
Buz tele arkadaşlar.
Bu. Bu.
Bak. Söyledim hepsini. Arkadaşlar bakın gidiyorlar yiyorlar.
Es.
Bakın şunun
Es.
Hı.
bir yalası var. Onun için rahatlamıyor arkadaşlar. Ben anladım.
آه.
Ben
Bak bu tuzdan. Çok tuzdan beyazı arkadaşlar.
Oh,
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bütün lavalar sihir gelecek. Siz de izleyin. Saat kaçta gelecek anneciğim?
Yedi.
yedide gelecek. Biz izliyoruz her zaman lavalar sihiri. Bütün gelecek çünkü bütün çocuklar bayramı. Bakın arkadaşlar yemekler dağılıyor her yere.
F, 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 F.
صح، عشان النهارده عيد الطفولة هيجي فيلم جديد على Disney Channel الساعة سبعة.
Evet. Yapın lavalar sihir.
هنعمل بقى فشار، بس أنا طبعا عشان صايمة أنا بعد الفطار أبقى أكل معاكم.
Evet, şarkı. Hı hı. Bak şimdi şimdi bu yavaşladı.
والنهارده عشان عيد عيد الطفولة كمان. آه بجد؟
Çünkü yemekler yavaş yavaş geliyor.
عشان عيد الط... امم طلعت فوق، طلعت فوق،
Bak baloncuk yaptı.
بس سابتها تاني عشان كبيرة، إحنا سايبينها كبيرة، كان لازم نفتتها شوية
Evet. Bak ağzını böyle açıyorlar ki arkadaşlar aynı ölü gibi.
عشان كبيرة يا زوزو.
Ölen balıklar böyle yapıyordu. Şimdi bak bakın arkadaşlar böyle dişini tostluyor. Yüzü tostluyor.
Diş mi var؟
Hı, diş var.
<laughs>
Diş yok ama bir şey. Böyle beyaz var. Dişler yok yani.
Var mı? Var mı?
Böyle dişler yok. Sadece beyaz. Şöyle beyaz var.
Beyaz mı?
Arkadaşlar.
Var mı?
Evet sadece
Öyle galiba, seni yaramaz seni.
beyaz var arkadaşlar.
Aslı sesi suyusu ama
آه قطعت منها حتة.
Bak hitte hitte yiyorlar arkadaşlar.
biraz bir
Bakın bunun düzü farklı, şunun düzü de farklı. Farklı düzü var bunun.
Evet herkes aynı göz değil.
Yemişsin. Yemiş.
Hayır turuncunun diyorum. Bu düzü farklı, şu düzü farklı arkadaşlar. Şu düzü farklı, şu düzü farklı. Şu düzü.
نبقى نشوف، نبقى نشوفها دلوقتي.
Bak birisi küçük, birisi büyük arkadaşlar. Çok merak ettim.
Gerçekten mi؟
Hı hı.
النهارده بقى عشان عيد الطفولة هنعمل حلويات لزينب وسمنور، صح؟
Evet ve bayramda herkes deleyecek. Bizim tapımızı çalacak. Biz de bayram yapabiliriz.
آه لا مش النهارده، Çocuk Bayramı değil. Ramazan bayramı.
Evet.
Geliyorlar, şok- çikolata veriyoruz.
Bak bu şarkıyı çok seviyorum arkadaşlar. Bu şarkıyı çok seviyorum.